Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün size yemek tarifiyle değil valiz hazırlığıyla geldim. Rabbim nasip ederse inşallah iki haftaya kadar hac yolculuğumuz var. Görmüş olduğunuz gibi Diyanet bu şekilde bize valizler verdi. Ben de şu anda valizleri hazırlamak için başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sırt çantamızdan bu şekilde Kur'an-ı Kerim, el kitapları, seccade ve tesbihler çıktı. Tesbihliğe şöyle bir tesbih ve zikir matiğimi koyuyorum. Şöyle ağzını bir bağlıyorum. Ve Diyanet'in vermiş olduğu bu şekilde bir seccade var. Ne çok kalın ne de çok ince. Şöyle arasına koyuyorum. Şöyle Kur'an-ı Kerim var, dua kitapları var. Onları da yanıma sırt çantama almak istiyorum. Fırsat buldukça okumak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'le beraber. İlk önce şöyle bunları yanımda bulunmasını istiyorum. Sürekli fırsat buldukça okumak istiyorum. Seccademi yanıma almak istiyorum. Her alanda yanımda bulunmasını istediğim malzemeler. Arkadaşlar valizimi daha iki hafta var. Tekrardan güzelce yerleştireceğim. Şu anda neler koymam gerektiği için. Şöyle bir tane maske var. Maskeyi de çantama koyuyorum. Her ihtimale göre. Şöyle şalım var. Şalı da koyuyorum. Yanımda bulunsun istiyorum her daim. Uçakta falan soğuk oluyor. Bir de bu şekilde e, Diyanet'ten çantadan çıktı terlik, ayakkabı çantası. Onu da çantaya koyuyorum. Yanımda bulunsun istiyorum. Bu şekilde çantayı kapatıyorum. Fermuarını çekip şöyle kenara alıyorum. Ve daha sonra kişisel malzemeleri yerleştiriyorum. Gelişigüzel yerleştireceğim. Daha sonra valizimi hazırlayacağım. İlk önce pudra koyuyorum. Erkekler için mutlaka ihramlıyken olması gerektiğini söylediler. Pişik kremi mutlaka gene olması gerektiğini söylediler erkekler için. Şöyle şampuan koyuyorum. Şöyle bir tonik koyuyorum. Kişisel bakım, siz istediğinizi koyabilirsiniz. Bir tane daha koyuyorum. Şöyle pamuk koyuyorum. Lazım olacağını düşünüyorum. El kremi, rolon, şöyle diş fırçası ve küçük mini bir diş macunu aldım. Çok fazla yer kaplamasın diye. Şöyle kolonya aldım. İhramlı değilken çantamda bulunmasını istiyorum. Şöyle gene lavabolarda çok fazla zaman zaman sabun olmadığı söyleniyor. Böyle bir sabun kutusu aldım. Yerleştirdim. Çantamda bulunmasını istediği istiyorum. Güneş kremi aldım. Mutlaka çantamızda olması gerekenler. Tarağımı koydum.
Islak mendil aldım şöyle üçlü. Sürekli çantamda bulunsun. Yara bandı. Şöyle dikiş seti aldım. Düğmemiz kopabilir, bir yerimizde sökülme falan olabilir diye. Şöyle iki tane lastik toka aldım. Yanımda bulunmasını istiyorum. Şöyle toplu iğne, iki tane peçete aldım. Şöyle priz aldım. Şarj aleti. Şöyle keçeli kalem aldım. Çıkmayanlardan bütün arkadaşlarım mutlaka yanımızda olmasını istedi. Tırnak makası. Şöyle bir not defteri aldım. Anılarımızı yazarız akşamları diyerekten. Şöyle mandal aldım. Arkadaşlarım mutlaka yanımızda olmasını önerdi, önerdiler. Mutlaka olsun dediler. Şöyle bir not kağıdı aldım. Yanımda bulunmasını istiyorum. Onları da. Şöyle bir tavaf tespihi aldım. Tavaf yaptıkça saymak için tabii ki bunu siz kendiniz de yapabilirsiniz. Çok uygun fiyata aldım. Bu şekilde iki tane ihram sabunu aldım. Biliyorsunuz ihramlıyken kokulu hiçbir şey kullanamıyoruz. Şöyle ihramdan çıktıktan sonra bir miktar saçımızı kesmek için makas aldım. Şöyle bir e, kancalı iğne aldım. Her ihtimale göre yanımda olsun istiyorum. Tabii ki olmazsa olmaz güneş gözlüğümüz yanımızda olmasını istediklerimiz arasında. Siz bunlara takılmayın. Kişisel olarak neler kullanıyorsanız onları koyabilirsiniz. Ben daha sonra valize daha düzgün bir şekilde yerleştireceğim için bu şekilde gelişi güzel koydum. Ve kıyafetlerimi hazırlıyorum. Ben ikili takımlar aldım. Aldım demem çok doğru olmaz çünkü günlükte de tercih ettiğim ürünler bu şekilde krem rengi aldım. Uzun. Biz biraz uzun süre kalacağımız için otuz sekiz gün falan kalacağız. Bu şekilde ikinci bir takım aldım. Açık renk ikili takım olaraktan. Uzun kalacağımız için kıyafetlerimi biraz fazla koymuş olabilirim. Gene aynı şekilde lacivert koydum.
Tekrar bu şekilde kahverengi bir takımım var. Görmüş olduğunuz gibi ben feraci almadım. Feraci de valize koymadım. Zaten kıyafetlerim feraci gibi uzun olduğu için feraciye pek fazla ihtiyaç duymuyorum. Eğer ihtiyaç duyarsam oradan da alırım diye düşündüm. Bu şekilde. Bir tane de siyah takımım var. Onu da koyuyorum. Bu şekilde beş takım olaraktan koyuyorum. Gerekirse yıkarız diyerekten beş takım yeter diye düşündüm. Ve şöyle iki takım da pijama takımı koyuyorum. Havlu koyuyorum. Şöyle pijamaları yerleştireyim. Şöyle çok fazla kalın oldu, dağınık duruyor. Tabii ki daha sonra ütüleyeceğim, yerleştireceğim onları tekrardan valize güzelce. Şöyle abdest aldığım zaman kullanmak için el havlusu koyuyorum. Bone koyuyorum. Çorap. İstediğiniz kadar çorap koyabilirsiniz. Şöyle ben iki tane de abdest çorabı aldım. Şöyle giydiğiniz zaman çorabı çıkarmıyorsunuz. Şöyle bir göstermek istiyorum. Ele sokuyorsun, şöyle çıkıyor. Ve tekrar geçirdiğiniz zaman normal çorap gibi giyiyorsunuz. Gayet de rahat oluyor. İki takım böyle bir çorap aldım. İki çift tavaf patiği aldım. Bir tane de normal patik koydum. Annem ısrarla koymamı istedi. Şöyle kıyafetlerime uygun başörtüler koydum. Şöyle her otelde ütü olmuyor. Benim seyahat ütüm vardı. Bir tane seyahat ütüsü koydum. Şöyle aparat yiyecekler koydum.
Şöyle çamaşır deterjanı koydum. Çok karışık. Şöyle bir yelpaze aldım. Arkadaşlar kesinlikle her şeyi iç içe koyduğumu düşünmeyin lütfen. Şöyle bir terlik koyuyorum. Çamaşır filesi ve daha sonra ilaçlarımı kullanmak için düzenli kullandığım ilaçlarımı koyuyorum. Aile hekimim de bizimle beraber hacca geliyor. İlaçlarımı yazdırmaya gittim. Israrla abla yazmayın ben orada yazarım diye söyledi. Ama ben gene eczaneden bazı vitaminleri aldım.
Siz de buradan gitmeden sürekli düzenli kullandığınız ilaçlarınızı aile hekiminize veya doktorunuza gidin yazdırın. Ben hasta olmamak adına vitaminlerimi veya düzenli kullandığım ilaçlarımı, alerji ilacım, vertigo ilacım gibi ilaçlarımı aldım. Şöyle dişlerimde sıkıntı olduğu için diş, diş eti fırçası aldım. Taylot falan aldım. Destekleyici, hasta olmamak adına. Siz e, dilediğiniz, kendi düzenli kullandığınız ilaçlarınızı aile hekimine yazdırabilirsiniz.
Ben kendimce buraya kadar bir şeyler koydum, valizimi hazırladım. Ama daha önce gidip tecrübe eden, ümreye falan giden arkadaşlarımdan eğer koymamı istediğiniz, önerdiğiniz mutlaka önerilerinizi açığım. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir kısmını da diğer valize koydum, onları paylaşmadım. Eğer fikirlerinizi, önerilerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.